Herkese selamlar, oyuncuları. Bozok'u eleştiri yapacağım. Ama sizden bir şey diyeceğim. Kanalım baya abonem yükselmesi için bana destek olur musun? Bana destek olup kanalımı daha abone ve yorum, izlenme yükselmesini istiyorum. Bana destek vermek istiyorsan bana destek verebilirsin. Evet, şimdi Bozok'u eleştiri başlayak. Bozok'u tanıyorsunuz, değil mi? Bozok küçük bir çocuk nokta videoları baya iyi. Baya iyi ama Bozok çok ama çok terbiyesiz. Yorumlarda bana saçma sapan yorum atmayın. Şimdi bir video göstereceğim.
İstemem, o beni öldürür.
Tövbe estağfirullah.
Bir şey fark ettiniz mi? O sırada Bozok fanları, hayır bir şey yok orada, sansür var. Evet sansür var ama orada ayıp şeyler yapıyorlardı. Bozok adam akıllı bir video yapsana, niye ayıp şeyler video yapıyorsun? Bir tek o video değil, hala ayıp video yapmaya devam ediyor. Bozok fanları videoyu izlemeden yorumlarda sövmeyin bana. Ve şimdi ikinci video.
Herkes alt taraftan like atsın. Brookhaven'da inanılmaz bir bug buldum. Ben duşa gireceğim. Hayır hayır, bir dakika, duşa giremezsin. Gel öpüşek yazdım. Yani ne diyeceğimi bilemedim bir anda. Ya duşa gireceğim diyor. Bu arada ben de nasıl öpüşüyor hiç bilmiyorum. Böyle herhalde yanına yaklaşıyoruz. Şu an öpüşmüş.
Ulan benim kardeşim senin videonu görse bu ne lan derdi. Bozok hiç mi utanmıyorsun zaten? Senin videonu izleyen 12 yaş ve 9 yaş kişiler izliyor senin videolarını. O hala devam eder çünkü abone, izlenme kasmak için yapıyor. Üçüncü video.
<laughs> Bir dakika, onlar yatta ne yapıyordu? Evde şöyle bir şey yapıyorlardı.
Aşk istemem, o beni öldürür.
Bu ne la? Lan zaten Bozok'un yüzünden kapandı, bir tek Bozok değil. 18 video yapan kişiler var. Bozok bu videoyu izliyorsan bir açıklama yapmak istiyorsan yap. Ama yalandan açıklama yapma. Video bu kadardı, 200 eleştiri yapacağım. Bay bay.